Üç yıl kadar önce Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde yine bir karar almıştık. Millet Bahçesi yapacağız demiştik. Hatta Adalet Kalkınma Partisi'nin yetkilileri de hükümeti de aynen şöyle diyordu. Millet bahçelerinde kekler, çaylar da vatandaşa ücretsiz olacak. Vatandaşım inanıyor ya bunlara, oy da veriyor ya. Evet, Millet Bahçesi'ni hayata geçirdik. Burada bizim İYİ Parti olarak da katkımız var, desteğimiz var. Gelinen noktada Millet Bahçesi'ne yapılan yatırımlar müteşebbislere yaptırıldı. Bahçe kimin? Bizim. Mal kimin? Bizim. Ama kendi malımızda akşam geliyoruz, dört bardak çay içsek yüz elli iki yüz T L para veriyoruz. Hem de belediyenin yerinde. Hangi aile kaç sefer daha gelebilecek buraya? Bence yapılan her şey yanlış, projeniz yanlış. Burası millet bahçesi ise milletin yeri olacak, işletme belediyenin olacak, fiyatlar uygun olacak, gelen insanlar çay, kahve içebilecek, bir şeyler yiyebilecek. Müteşebbis hesap yapıyor, kurtarmıyor. Belediye uyanıklık yapıyor, kiraya boğuyor. Buraya yapılan yatırımlar sizin paranız değil sayın belediye başkanları. Bizim, bizim Kayseri'nin arsasıyla yapılan yatırımlarla bizim paramız. Burada en uygun fiyata çay, kahve ikram edebilmelisiniz vatandaşa. Vatandaş gezip gezip gidiyor. Elimize sağlık, çok da güzel oldu. Bu buradaki içilen çay fiyatına bazı illerimizde bir öğün üç çeşit yemek yeniliyor. Beceremediniz. Bak bunu da beceremediniz.